Evet, gruptan çıkma matematiği ikinci bölümde beraberiz. İlk bölümde söylediklerim tam tutmamış olabilir. Ama hala gruptan çıkmak için en büyük adaylardan biriyiz. Öncelikle Galatasaray United maçı var. İkincisi olarak da Kopenhag'da Galatasaray. Bizim maçlarımız bunlar. Kopenhag'ın maçları ise Bayern Münih ve bizimle. Bayern Münih'e zaten yenilir. Bunu artık konuşmaya bir şey yok. Gördük adamları. Acımıyorlar. 80'e kadar bile zorlasan 81'de atıyorlar. Galatasaray United. Şimdi en kötü senaryoya bakalım. United zaten çok kötü bir sezon geçiriyor. İşler hiç yolunda gitmiyor. Luton Town'u zar zor 1-0 yendiler. En son maçlarından bakarsak. Hatta Kopenhag'da kaybettiler. O yüzden ben en kötü senaryoya baktığımızda Galatasaray United'la berabere kalır. Oradan 1 puan aldık mı? Aldık. United'a da verdik 1 puan. Kopenhag Galatasaray. Buradan da Kopenhag hiç kolay deplasman oynatmıyor. Bunu hem Bayern maçında gördük hem United maçında gördük. Zaten United da bunlara yenildi. Biz şartları zorladık. Davinson Sanchez'in harika müdahaleleriyle Abdülkerim'in rakibi adeta cebine koymasıyla bu maçı en kötü berabere aldık. Şimdi beraber aldığımızda baktığımız zaman ne oldu oluşan puan tablosu? Bayern Münih kalan iki maçında yendi. Öyle farz ediyorum. 18 puanla lider. Galatasaray buradan aldığımız 3 puan sayesinde ve buradaki beraberliğimiz sebebiyetiyle 6 puana ulaştık. Kopenhagen. Kopenhagen ne yaptı? Kopenhagen bize berabere kaldı. United, Bayern Münih'e yenildi. Hop 5 puan onda kaldı. United da sadece bizden puan aldı. 1 puan. Bayern'e yine yenildi. Etti mi sana 4 puan. Böyle bir senaryoda gruptan çıkıyoruz. Ben inanıyorum ki bu Galatasaray, bizim oynadığımız Galatasaray bu United'ı yenecek. Yendik bu United'ı. 3 puan yaz. Peki Kopenhag'da ne yaparız? Şimdi Kopenhag hiç kolay deplasman yapmıyor. Beraberlikte duralım orada. Hiç zorlamaya gerek yok. Ve Galatasaray'ımız 8 puan. United'da 3 puanla adaya veda eder. Birinci çıkar. İkinci çıkarız. UEFA Avrupa Ligi'ne gider. United'da da artık Erik Ten Hag kovulsun. Diyecek başka bir şeyim yok. Kapat.